Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün sizlere Ramazan etkinlikleriyle ilgili bilgiler verdim. Birkaç tane itemimiz vardı, onları efsunladım. Birkaç tane de kostüm çektim. Sizlere bunları sunmaktan zevk duyarım. Umarım ki oruca kadar izleyebileceğiniz bir video olmuş. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdi videoya geçelim. Evet dostlarım, burada iki efsunlu bir tane cennet bilezik var. Bunu alalım. Buna elimizde olan bize şeyden 90 sandığından çıkan 5 tane arttırma kağıdı var. Bunları atalım. Ve en ucuzu da buydu. Gayet de uygundu. Diğer iki efsunlular hep 10 ve 10 M vesaire kurmuşlar. Biri attık geçti, güzel. 2 geçmedi. Hadi son bir tanesi. Aha neyse, bir tane de nesne depomda vardı. Hemen onu alıp geliyorum. Evet dostlarım, son arttırmamız, son şansımız. Bunu da atıyoruz. Geçti, güzel. Kutsama küresinde bir problemimiz yok. İlk önce şu bağlıları atacağım. Tamamdır. Depodan alayım geleyim, hemen onları da sallayalım. Evet dostlarım. 9 tane de kutsama küremiz var. Muhtemelen 9 tane de geçirir diye düşünüyorum. Geçirdi, güzel. Şimdi bir tane dörtlü efsun çekmeden önce şu soyluları dünkü çarktan çıkarmıştık. Onları açalım birlikte. İşlenmemiş elmas, yontulmuş yeşil. Okey, şimdi bir tane dörtlü paket çekelim. Evet dostlarım. Umarım ki geçirebiliriz diye düşünüyorum. Yani en azından güzel bir tane efsun yakalarsa şimdilik bizi birazcık idare eder. Hani birazcık nakite sıkışı gelirse güzel olur. Ne geldi? 3 delici, 10 hayvan, 10 mis yaramaz. Geç. Bir KIP, 20 ölümsüz, 6 şeytan. Olmaz. Tam oran hocam. Tam oran diyorum. Hepsini yarım yamalak veriyor. Ne verdi? 6 delici ölümsüz, 3 delici. Geç. Ne verdin? Yine bir şey vermedi. Bir dörtlü daha çekeceğim. Çünkü bu benim için şu anda önemli. Evet dostlarım, bu 4 tane efsunda güzel bir şey getireceğimize ben canı gönülden inanıyorum derken 10 şeytan, 10 büyü, 2 delici, geç. 10 şimşek <laughs> olmaz hocam, olmaz maalesef. 10 IP absorbe, 5 delici. Bak bunun oranları tam olsaydı bunda kalabiliriz. Çok güzel, çok tatlı bir bilezik olurdu. Okları 20, 5 IP absorbe yine yaramaz. Şu kalan son 4 taneyi de daha atalım. Daha fazla buna zorlamayacağım. 15 rüzgar, bir KHP. Ben buna bir camdan bakayım. Çünkü ormana çıkan illaki vardır şu anda. Ormana çıkanlar belki kullanabilir. En kötü bu kalır. Kalkanımızı atar. Evet dostlarım, bu bilezik yaklaşık bir won gibi bir civarı bir para ediyor. Bu da bizim için kafidir şu anlık. 1,5 won bizi birazcık daha diri tutabilir. O yüzden bunu elimizde tutalım. Bunu 1,5 won'a satarız. 3 tane arttırmamıza başka bir şeye saklarız. Daha önemli şeyler getirebilir. Evet dostlarım, şöyle 3 tane de RAZADOR sandığı alalım. Hep birlikte bunları bir açalım. İçinden ne çıkabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bize bir tek yumurta yarar.
Hatta 2 tane alalım. Diğerleri kalsın. Bize bir tane yumurta verir mi diye düşünüyorum. Vermedi. Bir tane de karanlığın sandığı. Kurtuluş yelpaze. Okey hocam, bize hiçbir şey vermedi buradan. Yapacak bir şey yok. Tek efsun bir tane kolye verdi. Tek efsun olduğu için bizim hiçbir işimize yaramaz. Good job hocam. Evet dostlarım, elimizde 60 tane envanter genişletme var. Geçen indirime düştüğünde almıştım. Normalde bunları satacaktım ama sonradan bir söz aklıma geldi. Eve lazım olan dışarıya haram. O yüzden hemen bunları açalım. Elimizde eğer ki kalırsa birazcık satar. Birazcık nakit topladığımız zaman diyecektim ki kalacak mı? Kalacak herhalde. 7, 14, 21. Tamamdır, bitti. Bütün hepsini açtık. Kalanları da elimizdekileri camdan bakarız. Hatta hep birlikte bakalım ne kadar ediyor. Tamam, tanesi 4.5 M. Cidden mi? Tamam, biz de tanesini 4.5 M'den atarız ama aynen tam ikilileri de aynı. Tam ikililerini de 8'e koymuşlar. Tamam, biz de 4M 444K'dan koyarız hepsini tek. Buradan da güzel bir 40M 60M gibi para gelir. Güzeldir hocam. Evet dostlarım, ben birazcık bunu anlatmak için size geç kaldım ama geç olsun güç olmasın. Şimdi burada tarihçimiz var. Bize tarihçi bereket meyvesi veriyor. Bereket meyvesi diye bilinen bir meyve varmış. Tembellik yapmayın, düzenli olarak aynı saatte gelirsen bu meyveden istifa edeceksin diyor. Bize bunu 24 saatte bir veriyor. Bunların toplamında bize şurada hemen gösteriyor. İftar veriyor, bereket sandığı veriyor, siyah at veriyor. Bunların kaçar tane toplanıp da verildiğini tam bilmiyorum ama onun katları olarak biliyorum. Buradan bunu yapabiliyorsunuz. Ondan sonra niyetli vatandaşımız var burada. Niyetli vatandaş bize açım diyor. Bizden simit aldı mı? Almadı. Tamam. O zaman niyetli vatandaşın mantığı da şurada. Yeni ürünlere gelirsek burada yok. Yeni ürünlerde yok. Burada iftar tabağı vesaire olması lazım. Evet. Burada bağış tabağı, bağış tabağı, bağış tabağı tasarruf paketi var. Bunlardan alıp buna veriyorsunuz. Bunun karnını doyuruyorsunuz. Bu da size ödül olarak efsun nesnesiydi vesaireydi. Ben buraya büyük ihtimalle size içinden niyetli vatandaşın neler verdiğini gösteririm. Onlarla birlikte görebilirsiniz. Ondan sonra bu simitleri de muhtemelen bunun üstüne sürüklüyorduk diye hatırlıyorum ama hayır, sürüklemiyor muyuz? Bir dakika, hemen tarihçimi, geçmiş dünyayı biliyor musunuz? Affedersiniz. Okey, ziyaret edelim. Ha evet, enfes simit. Bağış tabağı diyor. Buradan mı alıyormuşuz? Aynen, bağış tabağını buraya veriyormuşuz. Sorry. Ama benim simitlerimi de bu alması lazım. Tam olarak emin değilim ama bağış tabağı. Bana getirdiğin simitle karnımı doyurdum. Burada birçok niyetli vatandaş olur. İftarı birlikte yapsanız iyi olur. Aa, elhamdülillah tutuyoruz hocam. Tevazu gösterip alçak gönüllü davranmalısın. İftar yemeğini değerli bir tabakta vermen gerekir. Evet, ha tamam. Bu bizi buraya yönlendiriyor. Yani niyetli vatandaşa tabak vermemiz için yönlendiriyor. Ama benim simitimi almıyor. Tamam dostlarım, ben yanlış yerlere tıklıyormuşum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Simitleri temin ettiğin için karşılığında sana tatlı vereceğim. Daha fazla toplarsan daha fazla vereceğim. Bizde ne kadar var? İki tane daha alabiliyoruz bundan.
Ama bunların istiflenmiyor olması çok kötü. Yani üst üste binmiyor herhalde. Ha biniyormuş tamam, misler gibi. Ama bunun ticareti yoktur diye tahmin ediyorum. Şimdi biz bunlara kara yağız alsak ne yaparız? Bir işimize yarar mı diye düşünüyorum. Yaramaz. Yani bunun tek dezavantajı işte tatlı vermesi bize. Hareket hızımızı 10 arttırıyor. Okey. Hasarımızı artı 500'de. Bu da güzel. Tecrübemizi %10 30 dakika sürer. Yani bu bizim için kafi hocam. Simit zaten kendi seviyeniz olanlardan çok seri bir şekilde atıyor. Yani kolaylıkla bir günde 300, 500, 1000 taneye kadar hani sizin kasma hızınıza kadar toplayabilirsiniz. Bu etkinlikte bir tek bizi zorlayan buradan yani Epil'e gidip de tabak alıp buna vermem. Bundan pek OP şeyler atmıyor, ben onu da size söyleyeyim. Hani değer mi? Değmez. Değecek olan varsa isterseniz birkaç kere denerim. Siz denemeyin, ben deneyeyim. Mağdur ben olayım, benim param gitsin, sizinki git. İsterseniz söylerseniz ben denerim dostlarım. Yorumlarda bahsedin. Dene derseniz birkaç tane de olsa ben denerim. Evet dostlarım, şu sandık gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama sandığımız hala duruyorsa. Evet duruyor, tamamdır. Şimdi bize ne lazım? Bizim kostümümüzün 4 günü kaldı. Buradan bize bir 60 günlük biz çıkartabilirsek. Hangisi bize kostüm veriyor? 1001 gece. Bunlar neymiş? Ramazan klasiği bize ne veriyormuş? Pembe ejderha fasulyesi, taş sanatı, hilal sandığı, mavi puşi 30 gün. Bunların içinde 60 günlük yok mu? Tamamdır. Biz 60 günlük olan sandıklardan açalım. Birazcık birkaç tane. Ondan sonra da bakayım hemen. Evet, bunun içinde 60 günlük var. Şimdi bize buradan bunların zaten satışlarını sağlayabiliyoruz dostlarım. O yüzden birazcık çekmek istiyorum. Dızlandırıcı çıktı, bize dızladı. Zihin taşı destesi dızladı bizi. Pembe fasulye yine bize dızlar. Zihin taşı yine bize dızlar. Aha kostüm çık. Aha. Oğlum mavi ince. Oğlum bu ne? Bizi bu sömürdü. Yok daha neler. Aha kostüm çıkmıyor. Şundan açalım kaç tane bakalım. Süs taşı. Sen nesin? Kahverengi başlık. 30 günlük kadın. Tamamdır. Şimdi sana gelelim. Taş sanatı. Bir 100'e 100, 100 hep yani 3 tane daha. Tamam. Sultan giysisi 30 gün. 3, 6, bir 2 tane daha açma hakkımız var. Bakalım hemen başlığımız var. Tamamdır dostum. Hadi bakayım oğlum. Süs taşı çıktı. Bir tane de bundan açalım. Bundan güzel çıkıyor. Ama diğerinden çıkmıyor. Tamamdır. Bunlar bizim için kafidir. Şimdi gelin hep birlikte bunların iki efsunlusu var mı diye bakalım. Evet, hep ihtiyacımız olan çıktı. Bu güzel. Tamamdır. Bunu satarız. Tamam, bunu da alalım. Bunu da alalım. Üstüne bir giyelim bak. Oy. Ama dur. Oy. Şey gibi değil mi bu? Ben makinayım gibi. He, makina gibi değil mi? Şuna bak. Dur bakalım bu ne? Bu tek efsun. Bu da tek efsun. Biz bunu giyelim. Aa dur bakayım. Bunu giydiğimizde eli yüzü kapanıyor. Tesettüre bürünüyor. Bunu giydiğimizde açıyor suratını. Tamamdır dostlarım. Şimdi biz hangisini saklayabiliriz? Hangisi daha güzel duruyor? Bakalım bu mu daha güzel duruyor? Bu mu daha güzel duruyor? Bence bu daha ciddi ve daha güzel duruyor bu.
Biz bunu saklayalım. Bunu şimdilik satalım. Tamamdır. 30 günlük kostümler yaklaşık bir 30 M'den vesaireden gidebiliyor. O yüzden bunları satalım. Go! Evet dostlarım, ben kostümlerin fiyatlarına baktım. Bizim piyasada hiç kadın kostümü yok. Hiç kimse kadın karakter kullanmıyor muhtemelen. Buraya hemen yönet diyoruz. Bunu geliyoruz hocam. Kaça koymuşuz? 35 M'e koyalım bunu şimdilik. Kafalıkları kafalığı kaça koyalım diye düşünüyorum. Kafalığı da 35 M'e koyalım. Sonuçta bir farkı yok. Bu da böyle, bir de bu da böyle. Tamamdır. 35M, 35M. Bunlar güzel giderse bizim için güzel bir satış olur. Şöyle bir bileziğimi de deminden basmıştık. Bunu da 1.5 won'a koymuştuk. 1000 AP, 15 rüzgar, 6 şeytan. Yani okeydir ya, bence 1.5 won'a gidebilir. Neden gitmesin ki? Bu kostümümüz de bizim kalsın. Bu kostümümüzü muhtemelen kullanırız. Çok tatlı ve cicim bir kostüme benziyor. Neyse dostlarım, ben şimdi diğer hesaplarımı kasmaya geçiyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi, bir aboneliğinizi benden esirgemeyin. Bir de yorumlarda eğer ki o iftar tabağını almamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz size iftar tabağından alabilirim. Tabii ki buraya kadar izlerse. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Selametle kalın. Hepinizin Ramazanı mübarek.